Cumhuriyet Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü tarafından sulu boya resim sergisinin açılışı gerçekleştirildi bugün.
Cumhuriyet Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü tarafından sulu boya resim sergisinin açılışı gerçekleştirildi. Okutman Şükran Bulut tarafından Kültür Merkezi Sanat Galerisi'nde gerçekleşen serginin açılışına Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız, rektör yardımcıları ve akademik personel ve öğrenciler katıldı. Açılışa katılan Rektör Profesör Doktor Yıldız sergiyi gezerek Okutman Bulut'tan eserler hakkında bilgi aldı. Sergi hakkında bilgiler veren Okutman Bulut, serginin toplam 32 çalışmadan oluştuğunu söyleyerek sergi hakkında bilgi verdi.
Bu sergi 1996 yılından beri yaptığım çalışmaları kapsamakta. Toplam 32 tane sulu boya çalışmam var. Bunun dışında çalışma yöntemim aslında bu değil ama herkesin bir hobisi var. Benim de sulu boya resim çalışmak hobim, işimin dışında. İşim genelde yağlı boya resimlerle bir takım konuları gündeme getirmek, çalışmak. Kavramsal sanat daha çok ağırlıkla çalıştığım konularım. Sanatseverleri şehirden ve buradan öğrencilerimizi hepsini davet ediyorum.